Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mekruhatuhu, yani abdestin mekruh kısımlarına geldik. Yukrahu lil mutavaddi en yetruke sünneten mines sunenil mutakaddimi zikruha. Yukrahu mekruhtur lil mutavaddi, abdest alan kişi için en yetruke terk etmesi sünneten bir sünneti mines sunenil mutakaddimi zikruha. E, mutakaddimi zikruha, yani öncesinden bahsettiğimiz, zikrettiğimiz o sünnetlerden bir tanesinin sünneti, bir sünneti terk etmesi e, abdesti için mekruhtur. Hatta la, la yuhrame sevabaha, hatta onun e, sevabından mahrum olmamak için. Li'enne fi'alel mekruhi, yani mekruhun meydana gelmesinin şeyi e, mekruh bir işi yapmak, yani sünnetlerden birisini terk etmek diyelim. Ne yapıyor? Yucibu e, hirman sevabi, yani sevaptan mahrum kalmayı gerektiriyor. Yani bir sünneti terk ettiğimiz zaman o sevaptan da mahrum kalıyoruz. Bundan dolayı da وَتَتَحَقَّقُ الْكَرَاهِيَّةُ بِتَرْكِ sünneti. Bu şekilde de e, sünneti terk etmek mekruhu gerçekleştiriyor. Yani sünneti terk etmekle mekruh işleniyor deniliyor. Tabi yani bu şeydir, yani mekruh dediğimizde günah olarak anlaşılmasın. Yani e, mekruh denilmesinin nedeni insan sürekli bir mekruha alışınca Allah korusun onu harama da götürebiliyor. Bundan dolayı e, mekruh denilmiştir. Yani sürekli sünneti terk ede terk ede Allah muhafaza bir gün belki farzları da terk edebiliriz şeklinde e, bir olgu oluşturabilir. Ondan dolayı yani sünneti terk etmek mekruh sayılmaktadır. Nevakidul vudu, nevakidul vudu ise ne anlama geliyor? O da abdesti bozan şeyler. Nevakid bozan anlamına geliyor. Nakid, nevakid, nevakidul vudu, abdesti bozan şeyler nelerdir? Lil vudu'i, abdest için nevakidu tubtiluhu ve tuhricuhu an ifadetil maksudi minhu. Yani abdestin bazı bozan şeyleri var. Ne yapıyor? Yani e, maksadından, yani mesela abdest alacağız, onu maksadından çıkarıyor ve o maksadı bozuyor. E, Nezkuruha fîmâ yeli ve aşağıda bunları zikredeceğiz. Yani abdesti bozan şeyler nelerdir? Onları zikredeceğiz. Birincisi kullu mâ kharaca mines-sebileyni, yani her iki taraftan çıkan şeyler, yani el el kubuli ve dubur, E, hem önden hem de arkadan çıkan şeyler abdesti e, bozuyor. Ve yeşmelu zâlike mâ ye'ti. Yani bu ne anlama geliyor? Şimdi şu an ona gelelim. El-bevl mesela birincisi el-bevl yani küçük abdest. Ee, ikincisi vel gâid yani büyük abdesti bozmak. Li kavlihi teala nasıl bir ayette o ayette geçtiği gibi ev câ ahadun minkum minel gâiti abdesti bozan kısımlardan bahsederken e, ya da herhangi biriniz tuvaletten e, geldiği zaman yani tuvalete girmiş çıkmış, bu da ne yapıyor? E, abdesti bozuyor. Yani zaten ayetin manasını da söylüyor burada. Yani ne maksatla söylenildiğini de söylüyor. Yani ve huve kinayetun an qada'il haceti min bevlin ve gaitin. Yani e, ki küçük abdest olsun ya da büyük abdest olsun o ihtiyacını gidermekten bahsediyor ayet-i kerime. Bundan dolayı e, tuvalete gitmek yani küçük veya büyük abdesti de yapmak abdesti e, bozuyor. Üçüncüsü rihud duburi. E, yani rihud duburi yel dediğimiz şey. Bu da abdesti bozuyor. Li hadisi Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. La yakbalullahu salate ahadikum. Allah Celle Celaluhu sizin herhangi birinizin namazını kabul etmez. İzâ ahdese yani abdestsiz olduğu zaman hatta yetavadda'a abdest almayana kadar abdestsiz olup namaz kılarsa Allah Celle Celaluhu onun namazını kabul etmez. Fekale raculun min, min Hadramavt. Hadramavt'tan bir adam şöyle dedi. Mel hadethu ya Ebu Hureyre? Yani abdestsizlik nedir ey Ebu Hureyre? Kale dedi ki fusaun ev duratun. Muttefakun aleyh. Yani fusa e, sessizce yapılan bir e, yerdir. Durat da o da sesli bir şekilde yapılandır. Yani bu ikisi de abdesti bozuyor. Ve anhu radıyallahu anhu yine şöyle demiştir Ebu Hureyre. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İzâ vecede ahadukum fi batnihi şey'en fe eşkele aleyhi ahraca minhu em la. Yani eğer sizde e, karnınızın içinde sizi rahatsız edecek bir e, şey varsa yani ya onu çıkarın ya da çıkarmayın. فَلَا يَخْرُجَنَّ مِنَ الْمَسْجِدِ yani hatta yesma'a savtan ev yecide rihan. فَلَا يَخْرُجَنَّ مِنَ الْمَسْجِدِ yani o kişi namaz esnasında da olsun veya caminin içinde de olsun. فَلَا يَخْرُجَنَّ مِنَ الْمَسْجِدِ camiden çıkmasın. Ne zamana kadar? Hatta yesma'a savtan ev yecide rihan. Herhangi bir ses duymayana ve herhangi bir koku e, almayana kadar mescitten çıkmasın. Demek ki ses ve koku çok önemli. Yani e, o e, yel eğer sesi geliyorsa ya da kokusu geliyorsa o şekilde abdest bozuluyor. Ama herhangi bu ikisinden birisinde olmazsa, bu ikisinin ikisi de olmazsa abdest bozulmuyor. Ravahu Müslim, Müslim rivayet etmiştir. Yani وَلَيْسَ السَّمْعُ اَوْ وِجْدَانُ الرَّائِحَةِ شَرْطًا مِنْ فِي ذَٰلِكَ. Yani burada e, Şart olan şey değil, işitmek veya e, koklamak, kokunun gelmesi değildir. Belil muradu husulul yakini bi huruci şey'in minhu. Yani buradaki murat ise yani gerçekten o şey çıktı mı çıkmadı mı? Yani buradaki maksat odur. Ya zaten burada da söylenildiği gibi وَلَيْسَ السَّمْعُ اَوْ وِجْدَانُ الرَّائِحَةِ شَرْطًا فِي ذَٰلِكَ. Yani bir o şeyin duyulması ya da o şeyin koku, koku olarak koklanması bir şart değildir. Belil muradu husulul yakin bi huruci şeyin minhu. Yani buradaki maksat e, acaba oradan bir şey çıktı mı çıkmadı mı onu kesinleştirmek. dört, beş ve altı olarak el meni vel mezi ve vel vedi. Meni zaten bildiğimiz meni. Mezi ise e, yani o da bir şey olarak çıkıyor. Bir tahrik sebebi ya da bir e, şehvet sebebi. Tabi meni gibi değildir. Mezi biraz daha sulu. Vel vedi de o da çıkan beyaz su anlamına geliyor. Li kavli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil mezi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mezi hakkında ne diyor? Fihil vudu. Yani abdest gerekli onda. Ve li kavli İbni Abbas radıyallahu anhuma, İbni Abbas da şöyle diyor. Emmel meni fehuvellezî minhul gusül. Meni geldiği zaman gusül gerektiriyor. Ve emmel mezi vel vedyu. Mezi ve vedi ise fekal demiş ki igsil zekereke ev mezakireke. Yani ya e, özel bölgeni yıka ya da özel bölgenin etrafını yıka. Mutavadda vudu'ake lissalati ve namaz için de e, abdest al. Yani burada herhangi bir gusül gerektirmiyor. El-nevmul mustagriqillezî la yebqa ma'ahu idrake ma'a ademi temekkunil mak'adeti minel ard. El-nevmul mustagrik yani e, böyle seni almış götürmüş bir uyku. Yani senin bilincini ellezî la yebqa ma'ahu idrak. Yani onunla beraber herhangi bir idraki kalmamış. E, yani tam uykuya dalmışsın. Ma ademi temekkunil mak'adeti minel ard. Yani yere e, ma ademi temekkunil mak'adeti minel ard. Yani tam yere yerleşmeden, tam yere yerleşmeden yani bağdaş kurmak diyelim ona. Tam bağdaş kurmadan e, o şekilde uyumak, o da abdesti bozuyor. Li hadisi Safvan bin Assal radıyallahu anh şöyle demiş. Kale kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ye'muruna, bize emrederdi izâ kunna seferen. Yani seferde olduğumuz zaman bize emrederdi. Ella nenzi'a khifafena.
Yani meslerimizi çıkarmamamızı thelâsete eyyamin ve layalihinne, üç gün ve üç gece e, meslerimizi çıkarmamayı emretti. Emretti bize. İlla min cenabetin, ancak cunup olduğumuz zaman çıkarmamızı söyledi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Lakin min gâitin ve bevlin ve nevmin, fakat büyük abdestte ya da küçük abdestte ya da uyuduğumuz zaman e, bunları, yani bu e, mesleri çıkarmazdık. Yani burada böyle zikredilmesinin nedeni şu. E, şimdi bir kişi bağdaş kurmadan oturursa, bağdaş kurmadan oturursa, o oturursa veya uyursa o şekilde abdesti bozuluyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde emretmiş. Yani uyursanız ve bağdaş kurmamışsanız abdest alacaksınız. Ama bağdaş kurup uyursanız abdest almaya gerek yok. Şimdi ona da geleceğiz inşallah. Ravahu Ahmed ve Nesai ve Tirmizi ve sahhahahu. Fe izâ kâne nâimu câlisen mumekkenen mak'adetehu minel ard. Eğer bir kişi uyumuşsa ve bağdaş kurarak oturmuşsa la yentakidu vudu'uhu, on abdesti bozulmuyor. Ve ala hâzâ ve ala hâzâ yuhmelu hadîsu Enes radıyallahu anhu. Enes radıyallahu anh'ın hadisi de zaten buna bir gerekçe. Ne diyor? Kâle dedi ki kâne ashâbu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkadaşları yentazirûnel işâ el-âhirete, yani son vakti, son yatsı vaktini bekliyorlardı. Hatta tehfika ru'usuhum, yani yatsı namazını beklerlerken hatta tehfika ru'usuhum, başları uyumaktan eğilirlerdi. Yani öyle bir uyurlardı ki başları bile eğilirdi yere. Sümme yusallûne ve le yetevaddaûn. Sonra abdest almadan namaz kılarlardı. Yani e, ne anlama geliyor bu? Yani onlar bağdaş kurup o şekilde uyumuşlardı ve başları öne eğilmişti. Yani tam uykuya da dalmışlardı ve abdest almadan namaz kılıyorlardı. Revahu Şafii ve Müslim ve Ebu Davud ve Tirmizi. Ve lafzu Tirmizi min tariki Şu'be. Fakat Tirmizi'nin şöyle başka bir rivayeti de geçiyor. Aynı manaya gelip farklı bir lafızla geliyor. Ne diyor? لَقَدْ رَأَيْتُ أَصْحَابَ Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkadaşlarını gördüm. Yuqadûna lis-salati, namaz için kalkarlardı. Yani yuqadûna uykudan uyanmak. Hatta li esma'a li ahadihim gatîtan. Hatta e, onların bazılarının, birilerinin horultu seslerini bile duyardım. Sümme yekumûne feyusallûne ve le yetevaddaûn. Sonra, sonra kalkarlar, namaz kılarlar ve abdest almazlardı. Yani abdest almadan namaz kılarlardı. Yani horultu sesini duymasına rağmen. Kâle İbnül Mübarek, İbnül Mübarek şöyle demiş: Hâdâ indena ve hum culûs. Bu bizim yanımızda, yani onlar oturmuşlar.
Üçüncüsü zevalul akli, aklın gitmesi. Sevaun kana bil cununi ev bil igmai ev bis sukkeri ev bid devai. Ya bu aklın gitmesi delilikle olsun veya bayılmakla olsun veya sarhoşlukla olsun veya herhangi bir ilacı kullanmakla olsun. Ve sevaun qalle ev kesur, az olsun çok olsun fark etmez. Ve sevaun kânetil mak'adetu mumekkinetun minel ardi em la. Yani e, bağdaş kurarak oturması ve bağdaş kurmayarak oturması. Bunlar hepsi nedir? Abdesti bozuyor. Yani aklın gitmesi, aklı gitmişse ister bağdaş kurup oturmuş, öyle uyumuş, ister bağdaş kurmayadan oturmuş, öyle uyumuş, fark etmez, bu abdesti bozuyor. Niçin? لِأَنَّ الذُّهُولَ, çünkü gaflet inde hâzihil esbab, bu saydığımız sebeplerin yanında ebleğu minen nevmi, uykudan daha şiddetlidir. Ve ala hâzâ ittefakat kelimetul ulema. Bundan dolayı da alimler bunun üzerine ittifak etmişlerdir. Dördüncüsü messül ferci biduni hailin, perde olmaksızın e, insanın özel bölgesine dokunması. Li hadisi Busrete binti Safvan radıyallahu anhuma enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiş: Men messe zekerehu fela yusalli hatta yetevadda'a. Kim özel bölgesine dokunursa abdest almadan namaz kılmasın diyor. Ravahul hamsa ve sahhahahu Tirmizi. Ve kâlel Buhari, ve Buhari şöyle diyor: Ve huve asahhu şeyin fi hadal bab. Yani bu en sahih olan görüştür. Yani bu konu üzerinde. Ve ravahu eydan Malik ve Şafii ve Ahmed ve gayruhum. Kâle Ebu Davud, Ebu Davud şöyle demiş: Kultu li Ahmed'e. Ahmed'e dedim ki e, hadisu Busra leyse bi sahihin. Yani bu Busra'nın bahsettiği hadis sahih değildir. Fakat dedi ki Ahmed bel huve sahihun. Yok, o sahihtir dedi. Ve fi rivayetin li Ahmed ve Nesai ve an an Nesai an Yusra şöyle şey yapıyor. Enneha semi'at Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem an Busra enneha semi'at Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Kendisi Resulullah'tan şöyle işitti ve diyordu ki Resulullah ve yetavadda'u min mesid zekeri, yani özel bölgesine dokunmakta da abdest alıyordu. Ve hâzâ yeşmelu zikra nefsihi ve zikra gayrihi. Hem kendi nefsine hem de başkasının nefsine şey yapıyordu, yani bu, bu onu kapsıyor. Ve an Ebu Hureyre'te radıyallahu anhu, Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle diyor. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiş. Kal men afda biyedihi ila zekerin leyse dunehu sitrun fekad vecebe aleyhi'l vudu.
Kim men efda biyedihi, kim eliyle dokunursa ila zekerin, herhangi bir özel bölgeye, kendisi olsun veya başkası olsun fark etmez. Leyse dunehu sitrun, ve aralarında herhangi bir perde olmaksızın fakat vecebe aleyhil vudu, onun abdest alması gerekir. Ona vacip oldu yani abdest alması. Ravahu Ahmed ve İbn Hibban vel Hakim ve sahhahahu huve huve ve sahhahahu huve ve İbn Abdilber ve kâle İbn Seken hâzel hadisu min ecvedi mâ ruviye fi hâzel bab. Yani bu hadis e, burada gerçekten en güvenilecek bir hadistir, en sahih olan hadislerden bir tanesidir. Ve fi lafz-ı Şafii ve fi lafz-ı Şafii İmam Şafii'nin lafzında da şöyle geçiyor. İzâ efda ahadukum biyedihi ila zekerihi leyse beyneha ve beynehu şey'un felyetevadda. İmam Şafii ne diyor? İzâ efda ahadukum biyedihi ila zekerihi, kendi eliyle dokunursa, yani zekerine kendi eliyle dokunursa, leyse beyneha ve beynehu şey'un, onunla zekeri arasında herhangi bir şey olmadan, yani herhangi bir perde olmaksızın felyetavadda, abdest alsın diyor. Ve an Amr Amr bin Şuayb an ebihi an ceddihi radıyallahu anhum, bu da bu şekilde rivayet ediyor. Amr bin Şuayb eyyuma raculin messe fercehu felyetavadda. Herhangi bir adam kendi özel bölgesine dokunursa abdest alsın. Ve eyyuma imra'atin messet ferceha, herhangi bir kadın da kendi özel bölgesine dokunursa feltetavadda, o da abdest alsın. Ravahu Ahmed. Kâle İbnül Kayyim kâlel Hazimi hâzâ isnâdun sahih. İbnül Kayyim ve Hazimi demişler ki bu sahih bir isnattır. Ve yaral ahnafe, Hanefiler de şöyle görüyor meseleyi. Enne messe zekeri la yenkudul vudu'e. Yani zekere dokunmak, özel bölgeye dokunmak abdesti bozmuyor. Niye? Li hadisi Talqin, bu Talq hadisinde de şöyle söyleniyor. Enne raculen se'elen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem an raculin yemessu zekerehu. Bir adam başka bir adamdan bahsedince Resulullah'a diyor ki bu adam, ya Resulallah, bir adam kendi özel bölgesine dokundu. Hel aleyhil vudu, yani abdest alması gerekir mi? Fekale, dedi ki Resulullah, la, hayır. İnnemâ huve bid'atun minke. O senden bir parçadır diyor. Yani burada da Hanefiler bu görüşü alıyor. Ravahul hamse ve sahhahu İbn Hibban. Kâle İbnül Medini huve ahsen min hadisi Busra. Bu da Busra'nın hadisinden daha iyi olduğunu söylüyor. Daha ahsen olduğunu söylüyor İbnül Medini.